Vehbi Koç'un cenazesi daha sonra omuzlarda cenaze arabasına taşındı ve Fatih Camii'ne doğru yola çıkarıldı. Camide tam anlamıyla milli uzlaşma sağlanmıştı. Bugüne kadar yan yana gelmeye bile çekinen politikacılar şimdi Vehbi Koç için saf tutmuşlardı.
O Türk iş dünyası tarihinin en önemli isimlerinden birisiydi. Pek çok kişi düşünmeden onu listesinin zirvesine yerleştirirdi. Kurduğu onlarca şirket ve arkasında bıraktığı dev bir iş imparatorluğu. Türkiye'nin en köklü kurumsal şirketlerinden birisi. Çeşit çeşit ürünü ve hizmeti kullanıcılara sundu. Seveni çoktu, herkes gibi onun da sevmeyeni oldu. Fakat bir insanın düşmanının dahi yapmayacağı bir muamele yapıldı ona. Hem de bu diyarlardan göçüp gitmişken. Vehbi Koç'un mezarı neden açıldı, naaşı neden çalındı? Gelin bu soruya birlikte yanıt arayalım.
Onun ardından dudaklardan dökülen dualar hep aynı temenniyle bitiyordu. Nur içinde yat Vehbi dede.
Vehbi Koç 25 Şubat 1996 tarihinde Antalya'da vefat etti. 27 Şubat 1996 tarihinde ise Zincirlikuyu Mezarlığı'ndaki aile kabristanına defnedildi. Bundan 8 ay sonra 24 Ekim 1996 tarihinde ise gece yarısı Türkiye'yi şok eden bir olay yaşanacaktı. Gün aydınlandığında Vehbi Koç'un mezarının açıldığı ve naaşının çalındığı ortaya çıkacaktı. Bu durumu ilk fark eden 61 yaşındaki emekli bir vatandaş Erol Candar oluyor. Erol Bey vefat eden kızının mezarını ziyaret etmek için her hafta Zincirlikuyu mezarlığına geliyor ve kızının mezarıyla Vehbi Koç'un mezarı da birbirine yakın. Dolayısıyla her geldiğinde kızına dua okumanın yanı sıra Vehbi Koç için de dua okuyor. Fakat bu kez mezara yaklaştığında bir tuhaflık olduğunu hissediyor. Çünkü Vehbi Koç'un rahmetli eşi Sadberk Koç'un mezarı da Vehbi Koç'un mezarının yanında ve Sadberk Hanım'ın mezarının üzerinde toprak yığınları var. İşte mezarın başına geldiğinde ise bu manzaranın ne anlama geldiğini fark ediyor. Görüyor ki rahmetli Vehbi Koç'un mezarı açılmış ve boşaltılmış. Mezarın bu halini ikinci gören kişi ise Kazım Çimen oluyor. Kim bu isim? Vehbi Koç'un mezarını korumakta görevlendirilmiş olan bakıcı. Tabi polise haber veriliyor, olay yerine ekipler geliyor ama geride pek bir iz bulunamıyor. Mezarlıktaki bekçiler sorgulanmasına rağmen kayda değer bir bilgi çıkmıyor. O dönem basında çıkan haberlere baktığımızda yağmur yağdığı için geride çok fazla iz kalmadığı bilgisi var. Geride kalan en büyük iz ise bir tane naylon muşamba. Bu muşambadan kazım sırasında faydalanmış olunabileceğini söylüyor polisler. Koç ailesi naaş hemen bulunamayınca mezarı tekrar kapattırıyor. Bir tören eşliğinde, yani aslında Vehbi Koç için İkinci kez cenaze töreni düzenlenmiş oluyor. 1996 yılının Ekim ayının sonunda gerçekleşiyor bu. O dönem İstanbul Müftüsü olan Selahattin Kaya, Vehbi Koç'un oğlu Rahmi Koç'a bir yazı gönderiyor. Tabii ki bu naaş hırsızlığını kınadığını ve üzüntülerini dile getiriyor. Ve diyor ki bu noktadan sonra rahmetli Vehbi Koç'un naaşı bulunamasa dahi mezarı orasıdır. Kabri aynı şekilde muhafaza edilir, ziyaretler buraya yapılır. Bu yaşanan olaylar merhumun ruhunu rencide etmez, Allah katında da mevkisine zarar vermez. Yani anlayacağınız Müftü Bey konunun hem manevi hem de dini boyutu özelinde aileyi bilgilendirip en azından bu anlamda içlerinin rahat olmasını sağlamak istiyor. Tabii bununla birlikte her şey sonlanmış değil. Aramalar hala devam ediyor. İstanbul Emniyet Müdürlüğü bu amaçla özel bir ekip kuruyor. Süreç ilerledikçe yeni gelişmeler ortaya çıkıyor ve anlaşılıyor ki naaşı çalanların asıl amacı para kazanmak. Aslında Vehbi Koç'un naaşı çalındığı için bunu en baştan da tahmin edebiliriz. Peki nasıl bir taktik uyguluyorlar ve bu para gayesi nasıl ortaya çıkıyor derseniz televizyon kanallarına ulaşmaya çalışıyorlar. Öncelikle özel televizyon kanallarından birisine ulaşıyorlar ve diyorlar ki Vehbi Koç'un naaşı bizim elimizde. Naaşın yerini 5 milyon mark karşılığında göstereceklerini söylüyorlar. Bu söylediğim tutar farklı tarihlerdeki gazetelerde farklı şekillerde ifade edilmiş. 4 milyon marka yakın bir tutar da var örneğin farklı bir tarihli gazetede. 5 milyon marka referans alırsak o dönem 350 milyar liraya yakın bir değerdeymiş bu değer. Bu miktarı enflasyonla günümüze taşırsak da 65 milyon liraya yakın düzeyde bir değere tekabül ediyor. Fakat kanal bu söyleme inanmıyor. Zaten biraz mantıklı düşünürsek böyle zamanlarda durumdan istifade etmek isteyen başka kişiler de ortaya çıkacaktır. Yani naaş ellerinde olmamasına rağmen bizim elimizde deyip kanalları dolandırmak isteyen kişiler. Tabii naaşı çalan hırsızlar istediklerini elde edemeyince başka bir kanala gidiyorlar. Bu sefer o 350 milyar lira dediğim tutarı da 25 milyar lira seviyelerine çekiyorlar. Yani bir anda tutarı çok ciddi şekilde düşürüp aslında bize %7'si de yeter demiş oluyorlar. Bu sefer iletişime geçtikleri kanal Cem Uzan'ın Interstar'ı. Kanal bu teklife sıcak bakıyor. Ama ne için sıcak bakıyor derseniz dolandırıcıları yakalatmak için ve polisle iletişime geçiliyor. Diyorlar ki biz delilleri görmek istiyoruz diyorlar hırsızlara. Ve bu kişilerle yüz yüze görüşülebilmesi için bir ortam hazırlanıyor. Asayiş Şube Müdürlüğü'nde Hırsızlık Büro Amirliği'ndeki polisler giriyor devreye. Polisler kendilerini televizyon ekibindenmiş gibi gösteriyor. Ve neticede suçluları yakalamayı başarıyor. Tabii herkesin aklına ilk gelen soru şu: Vehbi Koç'un naaşı nerede? Hemen şahısların ifadeleri alınıyor ve alınan ifadeler sonucunda Vehbi Koç'un naaşının Zincirlikuyu mezarlığında olduğu anlaşılıyor. Nasıl yani derseniz, zaten oraya defnedilmemiş miydi derseniz, evet oraya defnedilmişti. Hırsızlar mezarı açıp oradan naaşı çaldılar ve Zincirlikuyu mezarlığındaki başka bir aile mezarlığına, Akman ailesi adlı bir ailenin mezarlığındaki boş mezara götürüyorlar naaşı. Tabii naaş polisler tarafından bulunuyor. Vehbi Koç'un kızları Semahat Arsel ve Suna Kıraç, torunu Ali Koç mezarlığa geliyor. Hem aile hem de polisler teşhislerde bulunuyor ve yapılan ilk teşhisler neticesinde naaşın Vehbi Koç'a ait olduğu düşünülüyor. Ama tabii ki emin olunması için DNA testi yapılması gerekiyor. Yaşanan gelişmelerin ardından Rahmi Koç bir teşekkür yazısı yayınlıyor ve şunları söylüyor. 24 Ekim 1996'yı 25 Ekim'e bağlayan gece kurucumuz ve babamız Vehbi Koç'un naaşı Zincirlikuyu mezarlığından çalınmış ve o günden bugüne kadar Türk Polis Teşkilatı'nın yoğun çaba ve aramalarına rağmen bir sonuç almak mümkün olmamıştır. Bugün aldığımız bilgiye göre Interstar'a yapılan bir ihbarı değerlendiren polisimiz bu menfur tecavüzün faillerini bulmuştur. Kesin sonuç adli tıpta yapılacak incelemeden sonra alınmış olacaktır. Hepimizi üzüntüye sevk eden bu elim olayda geçen süre içinde tek tesellimiz Kadir Şinas halkımızın gösterdiği büyük duyarlılık olmuştur. Bugün olayın aydınlatılmış olmasının sevincini yaşarken bu sonucun alınmasında emeği geçen başta İstanbul Emniyet Teşkilatı olmak üzere tüm ilgililere ve bu meyanda halkımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Süreç ilerledikçe tabii ki yeni bilgiler de ortaya çıkıyor. Olayların yaşandığı dönemde Asayiş Şube Müdürü olan Fatih Özkan hırsızlığa 5 kişinin karıştığını ve bu işi planlayan kişinin bir otel işletmecisi olduğunu söylüyor. Şahsın işlettiği otel Sultanahmet'te ve borçlarından kaynaklı olarak böyle bir işe girdiği bilgisi ortaya atılıyor. Ayrıca Asayiş Şube Müdürü suçluların aileyle iletişime geçmediğini direkt olarak medya kanallarıyla, haber kanallarıyla, televizyon kanallarıyla iletişime geçerek bu şekilde bu işten çıkar sağlama yoluna gittiklerini söylüyor. Yani daha önceki anlattığım sürecin teyit edilmiş hali bu. Tabii suçlular yakalandıktan sonra olay yerine götürülecek ve orada tekrar çeşitli bilgiler alınacak. İlk olarak malzemeleri aldıkları nalbur dükkanına gidiliyor. Bu dükkan Bahçeli Evler'deki bir dükkan. Orada çeşitli bilgiler toplandıktan sonra bu kez de olay yerine Zincirlikuyu mezarlığına geliniyor ve suçlulardan olayı anlatmaları isteniyor. Bahsettiğimiz bu 5 kişiden bir tanesi kadın, 4'ü erkek. Hatta bu kadının olayı planlayan kişinin, o otel işletmecisi kişinin eski eşi olduğu söyleniyor. Kadının görevi olay sırasında mezarlıkta gözcülük yapmak. 4 erkek ise dönüşümlü olarak mezar kazma işini yapıyor. Erkeklerden birisinin ifadesine göre kendisi dışında geriye kalanlar alkol almış. Kendisi alkol almadığı için, bilinci tam anlamıyla yerinde olduğu için de mezar kazma sırasında fenalaştığını söylemiş. Bir arada bir alarm sesi duyduklarını ve bu alarm sesinden sonra kaçtıklarını söylemişler. Otele kaçtıktan sonra gece 2'de tekrar karar alıp tekrar kazım için geri mezarlığa dönüyorlar. Naaşı çıkarıyorlar, bir beze sarıyorlar ve daha önce de söylediğim gibi Akman ailesinin boş olan mezarına götürüyorlar. Tabii Vehbi Koç'un mezarını da kapatmayı düşünüyorlar, çok fazla dikkat çekmesin diye, ama artık gün aydınlandığı için yakalanabilirler düşüncesiyle, endişesiyle bu işlemi yapmıyorlar. Tabii ki bu da olayın çok daha hızlı bir şekilde ortaya çıkmasını sağlıyor. Dediğim gibi otel işletmecisi olan kişinin borçlarından kaynaklı olarak böyle bir işe girişildiği, bunun planlandığı ifade ediliyor o dönem basında. İddialar, söylemler bu şekilde. Hatta bir avukata olaydan önce bu konu hakkında soru sorduğu ortaya çıkıyor. Yani mezar hırsızlığı, naaş hırsızlığı konusunu danışmış. Tabii ki Vehbi Koç'un naaşını çalacağım dememiş ama iddia şu ki bir kanlımın naaşını çalacağım diye ifade etmiş. Bu suç olur mu demiş. Avukat da tabii ki bunun hırsızlık suçu kapsamına gireceğini söylemiş. Şimdi bu bilgiyi edinince benim aklıma şu geldi. Ben o avukatın yerinde olsaydım böyle bir olay yaşandıktan sonra Vehbi Koç gibi bir kişinin, yani herkesin tanıdığı bir kişinin naaşı çalındıktan sonra bu olay tabii ki basına yansıyor. Basın da bunu gördükten sonra Daha önce yapmış olduğum o konuşma akla gelirdi. Yani bana şu kişi şu soruyu sormuştu, acaba bir ilişkisi olabilir mi diye düşünürdüm. Biraz önce de ifade ettiğim gibi o kişi tabii ki ben Vehbi Koç'un naaşını çalacağım demez zaten. Ama naaş çalma dediğimiz durum zaten çok karşılaşılabilen bir durum olmayacağı için ve bunlar yakın zamanlarda seyrettiği için kesinlikle aklıma gelirdi bu olay. Şimdi bu söylediklerim çerçevesinde şunu düşünebilirsiniz. Benim de aklıma gelen konulardan birisi bu yine. Avukat da o zaman işin içinde olabilir mi? Asayiş Şube Müdürlüğü bu kapsamda o dönem avukatın da ifadesini almış. Fakat avukatın sürece dahil olmadığı ortaya çıkmış. Tabii bu gibi olaylar yaşandıktan sonra herkesin aklına gelen sorulardan birisi de şu oluyor. Aile bu durum karşısında ne yapacak? Bırakın Koç ailesini, Türkiye'de yaşayan sıradan kendi halinde bir aile dahi, tanınırlığı, bilinirliği olmayan bir aile dahi böyle bir durumla karşılaşsa ne tepki vereceklerini herkes merak eder. Basında, halkta. O dönem Vehbi Koç'un kızı Suna Kıraç'a sormuşlar bunu. Yani mezar hırsızlarına yönelik aile ne yapacak demişler. Suna Kıraç da demiş ki o Türk halkını adaletini ilgilendiren bir konu. Herhalde yasalar gereği gereken yapılacaktır. Türkiye'de ilk defa yapılan bir olay. Emniyet Teşkilatı bugüne kadar bizimle işbirliği yaparak çok iyi bir iş sürdü. Peki suçlular yakalandı. Ailenin de söylemi bu şekilde. Sonra ne oluyor? Naaş artık bulunduğu için Ocak 1997'de Vehbi Koç'un kapatılan mezarı tekrar açılıyor ve tekrar bir törenle Vehbi Koç uğurlanmış oluyor. Dolayısıyla kendi mezarına ikinci kez defnediliyor Vehbi Koç. Üçüncü kez ise kendisi için cenaze töreni yapılmış oluyor. Nasıl üç oldu derseniz ilk defnedilişi ilk törendi. Daha sonra naaş çalındıktan sonra mezarı kapatıldı, toprak da kapatıldı. İkinci tören olmuş oldu. Şimdi tekrar naaş bulundu, tekrar gömüldü. Üçüncü tören oldu. Tabii cenaze günü basın yine aileye danışıyor. Bu kez de olayın manevi boyutu soruluyor. Deniliyor ki suçluları affedebilecek misiniz? Suna Kıraç naaşı çalanların affedilme kararını Türk halkının ve adaletinin vereceğini söylüyor. Vehbi Koç'un kabrinin bundan sonra sıradan bir vatandaşın kabri nasıl korunuyorsa öyle korunacağını söylüyor. Affetme konusu basın tarafından Rahmi Koç'a da soruluyor. Rahmi Koç da diyor ki dünyada her şey affedilir. Peki Suna Kıraç'ın söylediği oldu mu? Naaş hırsızlarına, suçlulara gereken ceza verildi mi? Hukuki olarak nasıl bir süreç yaşandı? Kısaca ona da bakalım. 8 Şubat 1997 tarihinde Nebbaşlar ağır cezada diye bir başlık görüyoruz Milliyet Gazetesi'nde. Nebbaş, naaş çalan kişiler için kullanılan ifade. Savcı hazırladığı iddianamede bu kişilerin 20,5 yıla kadar hapsini istiyor. Sonrasında ise bu kişiler 4 yıl 7'şer ay hapis cezasına çarptırılıyor. Daha sonra Yargıtay süreci gerçekleşiyor ve Yargıtay suçun yağmadan değil şantajdan verilmesi kararını veriyor. Böylece 1 yıl 8 ay hapis cezasına çarptırılıyorlar. Cezaevinde ise 14 aya yakın bir süre kalıyorlar ve sonra serbest bırakılıyorlar. Bu yaşananlar ailenin hafızasında kötü bir olay olarak kalıyor tabii ki. Bununla birlikte bir kuşku da uyandırıyor aslında. Günümüzde dahi. Ne demek istiyorum? Bunun için daha yakın tarihli haberlere bakalım. Biliyorsunuz 2016 yılında genç diyebileceğimiz bir yaşta Vehbi Koç'un torunu olan Mustafa Koç da vefat etti. Ekim 2016'da Oda TV'de çıkan habere baktığımızda Mustafa Koç'un mezarının aslında görevliler tarafından korunduğunu görüyoruz. İşte bu durum bize ailenin hala bu konuda şüphelerinin, kuşkularının olduğunu gösteriyor. Yani aynı durum Mustafa Koç için de yaşanabilir kuşkusu. Tabii günümüzde insanların insanlık vasfını eskiye nazaran çok daha hızlı şekilde kaybettiğini görüyoruz. O yüzden gerçekten de böyle bir risk var tabii ki. Bununla birlikte bu bahsettiğim duruma bağlı olarak, yani insanların hakikaten artık o vasfını kaybetmesiyle birlikte etrafımızda daha çok kameralar görmeye başladık. Çünkü suç oranlarını azaltma yönünde etkili faktörlerden birisi bu. En azından bir caydırma mekanizması. İşte bu haberde de zaten benzeri bir durum var. Aile normalde çeşitli kişileri görevlendirmişken bu kez Mustafa Koç'un mezarını kamera sistemiyle kontrol etmeye başlıyorlar. Ve güvenlik bu şekilde sağlanıyor. Bu kötü olayın, insanlık dışı olayın günümüze değin işte böyle bir izinin de kaldığını görmüş oluyoruz. İşte utanç verici, tam anlamıyla insanlık dışı ve maalesef negatif anlamda olağanüstü bir hikaye. Bazen deriz ya, o kadar da değil. İşte bu tam anlamıyla o kadar. Albert Camus diyor ki insan neyse o olmayı reddeden tek yaratıktır. Şöyle düşünüyorum ben de, insan insan olmayı reddettiğinde bir yaratıktır. Duygu ve düşüncelerimiz varsa bir insanız. Yoksa kemiklerinin üstü etle kaplanmış bir yaratığız. Yaratık olanlardan değil, insan olanlardan olmanız, para kazanmayı kendinize dert edinmeniz ama para için insandan yaratığa dönüşenlerden olmamanız dileğiyle. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.